Selamlar, ben Meluk. 10 gündür buralarda yoktum çünkü tezim için bildiri yazmam gerekiyordu ve o da çok zorlu bir iş olduğu için buraya video çekemedim. Öncelikle bu konsept hakkında çok güzel dönüşler aldım ve bu beni çok mutlu etti. Bunu Türkiye'de yapan tek kişi benim galiba şu an. Yurt dışında da birkaç kişi vardı yani benim bildiğim kadarıyla. Onlar da YouTube çekmiyordu, yani Instagram'da paylaşanlar vardı. O yüzden böyle bir şeyin sevilmesi beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim güzel geri dönüşleriniz için. Şimdi ben Şubat ayının sonunda ve Mart'ın 1, 2, 3. gününde Murakami okudum peş peşe. O yüzden de 4 video peş peşe Murakami olmasın diye 2 part şeklinde çekeceğim. Birleştireceğim kitapları ve sıraları. Bu videonun konusu kitapları yani. Birinci, Bir Kediyi Terk Etmek ve Doğum Günü Kızı. Ama ondan önce, yani onlara geçmeden önce ben Murakami'den biraz bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu benim için Murakami ne demek olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. Murakami benim için çok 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 önemli bir yazar. Benim en sevdiğim yazar. Sadece bir ara Hüseyin Rahmi Gürpınar okumaya başladığında onun eserlerini peş peşe okurken onun böyle acaba mı falan oldu. Şu anda da aslında tam olarak emin değilim hangisini daha çok seviyorum ama ikisini de çok seviyorum. Ben şey zannediyordum, okumadığım 6 Murakami kaldı falan zannediyordum, 4-5 ya da. O yüzden de uzun bir süredir Murakami okumaya kıyamıyordum. Çünkü elimde okumadığım 4 kitabı var şu an. Ama son zamanlarda basılanlarla beraber 10-11 kitap olmuş şu an. O yüzden yakın zamanda kardeşimle okumaya karar verdik ve çok güzeldi. Onun hikayesini de anlatacağım. Şimdi önce Bir Kediyi Terk Etmek'ten başlamak istiyorum. Bir Kediyi Terk Etmek anı kitabı Murakami'nin ve ben daha önce Mesleğim Yazarlık ve Koşmasaydım Yazamazdım'ı okumuştum onun anı kitabı olarak. Ve bu ikisini çok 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 sevmiştim. Hatta Mesleğim Yazarlığı bir daha okurum diye düşünüyorum yakın zamanda. Çünkü okuyalı bayağı oldu, 4-5 yıl önce okumuştum. Bir Kediyi Terk Etmek de ana kitabı. Bir Kediyi Terk Etmeye ben 8 puan verdim. Murakami'nin 8 puan verdiğim ilk kitabı oldu. Zaten eskiden puan vermiyordum. Sonradan vermeye başladım. Neden 8 puan verdiğimi de anlatacağım. Ve 8 puanın karşılığı olan rengimiz de yeşil olduğu için şimdi bu sıra yeşil öreceğim. Şimdi neden 8 puan verdim? Öncelikle kitabı dinledim. Çok kısa bir süresi vardı. Yani hatırlamıyorum ama 1,5 saat falandı sanırım. Hatta onu dinlerken küçük kız kardeşime bir tane ördekli yastık örüyordum. Onu örerken dinledim. 8 puan verdim çünkü daha uzun olmasını isterdim ve de birazcık dinledikten sonra böyle biraz kalbim kırıldı gibi oldu. Üzüldüm yani. Tabii ki bunun yüzünden hani kitabın kötü olduğu anlamına gelmiyor bu da. Ben hani <laughs> üzüldüğüm için o puanı verdim.
Şimdi Bir Kediyi Terk Etmek'te Murakami babasıyla olan anılarını anlatmış. Hatta işte kitabın ilk başı babası ve kendisinin hamile kalan ve evlerine baktıkları bir kediyi uzakta bir yere bisikletle götürüp sonra eve döndüklerinde kediyi evlerinin önünde bulmalarıyla başlıyor. Ondan sonra da bütün kitap boyunca babasından bahsediyor. Babasının yaşadıklarından bahsediyor. Babasının hayat hikayesinden bahsediyor. Aynı zamanda bir yandan da savaşı ve savaşta olanlar hakkında da konuşuyor. Bütün kitap boyunca babasından, babasıyla olan ilişkisinden, bazen annesinden ve işte babasının çocukluğundan, babasının ergenliğinden, babasının yapmak zorunda kaldığı şeylerden, aile olarak ona yaptırılmak zorunda bırakılan seçimlerden bahsediyor. Askerlik anılarından bahsediyor. Savaş sırasında nasıl şartlar altında olduğundan bahsediyor. Daha sonra babasıyla olan ilişkisinden bahsediyor. Yani bu anı kitabı olduğu için bunda spoiler diye bir şey olur mu olmaz mı bilmiyorum. O yüzden önce biraz konuşup sonra beni etkileyen bazı şeyler var. Onları spoilerlıyorum diye girerim artık. Eğer hani hiçbir şey öğrenmek istemiyorum diyorsanız. Ben böyle okurken çok tuhaf şey, dinlerken çok tuhaf hissettim. Böyle sanki onun yaşadığı döneme gittim geldim gibi. Ve böyle eğer Murakami seviyorsanız bu arada bu kitabı tavsiye ederim. Onun hayatını, onun hakkında bir şeyleri merak ediyorsanız okuyun. Çünkü normal birisi için çok bir anlam ifade etmeyecektir. Yani öyle çok böyle derinlemesine bir biyografi falan değil. Ama çok kısacık okunduğu için yani bir kahvenizi bitirene kadar, çayınızı bitirene kadar ya da işte bir yerden bir yere yolculuk ederken bitirip kolayca okuyabilirsiniz. O yüzden de eğer hani Murakami'yi seviyorsanız bence kesinlikle alıp okuyun ya da Storytel kullanıyorsanız Storytel'den dinleyebilirsiniz. Para vermek istemiyorum diyorsanız ki Murakami'nin kitapları birazcık pahalı oluyor. Şimdi bundan sonraki bazı söyleyeceğim şeyler spoiler olabilir kitaba dair. O yüzden bundan sonra spoilerlı olacak olan spoiler dinlemek istemeyenler dinlemesin. Şöyle, Murakami babasıyla çok uzun yıllar boyunca görüşmemiş. Yazar olduktan sonra. Bir de sanırım işte üniversite okurken evleniyor, üniversiteyi sonra bitiriyor gibi olaylar konusunda da babası onu desteklememiş. Sonra Murakami bar açmış zaten, o bilinen bir hikaye.
Böyle babasıyla ilişkisi, hani ben böyle bu kitabı okumadan önce şey düşünürdüm. Babasıyla iyi bir ilişkisi olduğunu, işte babasının ona gurur duyduğunu, arkasında durduğunu, babasıyla sağlam bir bağı olduğunu falan düşünürdüm herhalde. Belki benim gözümde Murakami çok sevilesi bir insan olduğu için. Ama öyle değilmiş. Aralarında epey bir mesafe varmış ve çok uzun uzun yıllar boyunca hiç görüşmemişler. Bu beni bayağı şaşırttı. Yani o kadar büyük bir yazar olup bütün dünyada bir sürü bir sürü senin sevenlerin olması ve ama babanla bir bağ kuramaman, babanın seni kabul etmemesi herhalde çok kırıcıdır. Yani Murakami bu konuda nasıl hissediyor bilmiyorum. Ama ben okurken kalbim kırıldı yani. Ve sadece babası vefat etmeden kısa bir süre önce görüşmüşler. Ve ondan sonra da babası vefat etmiş. Bu biraz şey gibiydi. Sanki Murakami'nin babasına yazdığı bir mektup gibi geldi bana. Ve böyle açık bir mektup da değil. Sadece onun ona hissettirdiklerini anlattığı bir mektup gibi. O yüzden şey olmadı yani. O yüzden çok kalbim kırıldı. Murakami için üzüldüm. Kitapta da o kediyi bırakmaları ve geri gelmesi kedinin, benim ailemde de <laughs> benzer hikayeler olduğu için böyle çok tatlı geldi. Yani kedinin geri dönmüş olması. Benimkinde <laughs> bir inek geri dönüyordu, satılan bir inek, ama yine de çok güzel bir şey bence. O hayvanların geri dönmesi ve onların da madem hani geri döndüyse bizimle kalacak demesi babasının çok güzeldi. Ondan sonra babasının evinde bir butsudan rafı olması, yani ölen arkadaşlarını her gün andığı, onlara dua ettiği ve gününe böyle başladığı, savaşta ölen arkadaşlarını andığı bir rafın olması da beni etkiledi. Çünkü ben Şintoizm çalışıyorum. Yani Japonların milli dinini çalışıyorum. O yüzden böyle şeyler benim dikkatimi çekiyor. Zaten çok kısacık bir kitap ve anı kitabı. O yüzden hakkında söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Yani bir okuyalı, dinleyeli ay olduğu için biraz aslında o sıcak duygularım da gitti. Ama bu video serisine başlamak istediğim için onların yorumlarını o zaman girmemiştim. Evet, Bir Kediyi Terk Etmek hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Evet, şimdi Doğum Günü Kızı'na geldim. Doğum Günü Kızı'nı ben tam olarak 1 Mart'ta okudum. 1 Mart, 2 Mart ve 3 Mart'ta kardeşimle beraber Murakami'nin bu kısa öykülerini okuduk. Ve benim satın aldığım ilk ciltli Murakami. Normalde bunun fiyatı çok pahalıydı ben almak istediğimde. Hatta şu anda da pahalı zaten. Ama bu kitabı önce kardeşime aldık. Sonra önce o okudu, sonra ben okudum. Sonra onun hakkında konuşmak çok hoşumuza gitti. Ertesi gün işte kitapçıya gittiğimizde diğer iki Murakami'yi de satın aldık ve kendime de bunu satın aldım.
Şimdi buna puanım 10. Çünkü hem uzun zaman sonra ilk defa bir Murakami kitabı okumuştum. Yani evet, bir gün önce Bir Kediyi Terk Etmeyi dinlemiştim ama bu arada onun rengi sarı. O yüzden sarıyla öreceğim. Şimdiye kadar sadece 1, 2, 2 tane sarı renk örmüşüm. Yani 2 puana 10, 2 kitaba 10 puan vermişim sadece. Bir gün öncesinde Murakami dinlemiş olmama rağmen hani okumak farklı hissettiriyor, dinlemek farklı hissettiriyor ve o biraz daha anıydı. Bu kendi kurgusu olduğu için çok daha özel hissettirdi. Doğum Günü Kızı zaten 60 küsür sayfa ve 40 dakikada falan okudum ben ve böyle içinde çok güzel görselleri var ve işte yazı puntoları da büyük. Yani böyle gerçekten de 40 dakikada bir saatte okuyup bitirebileceğiniz bir metin. Ve gerçekten çok keyifli. Okunmuş olmasına kesinlikle değiyor. Ama işte fiyatı birazcık tuzlu. En son işte Amazon'da 165 liraya falan vardı. Biz bir yerel kitapçıdan indirimli bir şekilde kampanyası vardı, 2 kitap alana gibi. Ondan yararlanarak almıştık. Yani biraz pahalı. Ama eğer ben Murakami'yi çok seviyorum, onun bütün metinleri bende olsun, benim vereceğim paraya değer diyorsanız bence kesinlikle bu Murakami'yi de alıp kütüphanenize katmalısınız. Bu arada yanlış örmüşüm. Düzelteceğim şimdi. Bu farklı ip çeşitleri olduğu için bazen hata yapıyorum örerken. Ama bu battaniye yapmak için o kadar heyecanlanmıştım ki başka bir yerden sipariş etmeyi bekleyememiştim. Yani çok sabırsızlanmıştım. O yüzden böyle hemen başlamıştım bulduğum ilk iplerle. Eğer çok seviyorum Murakami'yi, bütün metinleri bende olsun ve işte ben onun için para ayırırım diyorsanız kesinlikle alabilirsiniz ve bence kesinlikle almalısınız iyi bir Murakami okuruysanız. Yani Murakami çok seven bir okursanız. Ben böyle yıllarca almamıştım ve böyle üzüntü içinde bakıyordum onlara. Ama sonra alınca çok mutlu oldum ve kütüphanemde de çok güzel görünüyorlar. Beni çok mutlu ediyor görüntüleri. Şimdi Doğum Günü Kızı'na geçelim. Doğum Günü Kızı'nı ben kardeşimden okudum. Yani onun kitabıydı. Bu benim kitabım ama bunda böyle altın çizdiğim yerler falan yok. O yüzden böyle çok beni etkileyen cümleler vardı ama şimdi böyle baktığımda hepsine denk gelemedim. Ama şöyle yani spoilersız bir şekilde konuşursam bir zamanında yaşamış bu olayı karakterlerden biri sanırım. Doğum gününde çalışmak zorunda kalan bir kızın ve o kızla iş yerindeki birisinin başından geçen bir olay. Ama Murakami'yi biliyorsunuz zaten. Hiçbir zaman hiçbir şeyi böyle açık açık anlatmaz. Hiçbir şeyin tam olarak ne olduğunu anlayamazsınız. Böyle siz bu kim, bunlar kim, şimdi ne oluyor, bunun cevapları olmuyor zaten. Daha çok size bir şeyler veriyor ve bu hadi sen bunun doldur zihninde gibi oluyor.
O yüzden de burada da öyleydi. Yani bir şeyler oluyor ama sen tam olarak ne olduğunu, kim olduklarını falan anlamıyorsun. Sadece ana temayı anlıyorsun. Bu arada kitabın sonuna yazdığına göre Murakami bu öyküyü kendisi bir doğum günü hikayeleri hakkında bir derleme yapmak istiyormuş, öykü derlemesi. Ve başka yazarlardan galiba öyküler bulmuş. Ama sonra tam hacmine ulaşmadığı için istediği hacme kitap, bir tane de ben yazayım diye düşünmüş ve bu öyküyü de öyle yazmış. Kitabın teması doğum günü ve doğum gününde insanların başına gelen şeyler gibi. Burada da doğum gününde bir kızın başına gelen bir şey anlatılıyor. Ayrıntı veremiyorum <laughs> çünkü kitap çok kısa ve içindeki şey direkt spoiler oluyor. Ama sadece bana hissettirdiği hissi anlatmak istiyorum. Kitabı okurken böyle merak içinde oluyorsun. Şimdi ne olacak, bu kim, ne oldu falan diye. Ve böyle garip bir, yani bana Murakami okurken hep öyle oluyor. Beynimde sanki çok farklı garip bir yeri işletiyor. O garip bir yerden konuşuyor gibi oluyor ve ne zaman Murakami okuyup bitirsem anlamadığım bir hissin içinde oluyorum. Böyle sanki dilini bilmediğim biriyle bilmediğim bir dilde sohbet etmişim de o sohbet çok anlamlı geçmiş. Benim için çok şey ifade etmiş. Bana çok duygular hissettirmiş. Ama ne kiminle sohbet ettiğimi, ne hangi dili kullanarak sohbet ettiğimi, ne de ne konuştuğumu anlamışım gibi oluyor. Genelde Murakami'leri okuyunca. Ve bu da öyle oldu. Merak ve sanki tam olarak anlamlandıramadığın çok özel bir sırrı seninle paylaşmış gibi oluyor. Çok bir şey anlaşılmadığını <laughs> biliyorum ama Murakami okumak böyle bir şey ve bana böyle hissettiriyor. O yüzden bu şekilde ifade edebilirim. Ama sizin de deneyimlemenizi isterim. Eğer Murakami seviyorsanız ve mesela sadece pahalı olduğu için almak istemiyorsanız bence buna değer, alabilirsiniz. Şimdi spoilerlı kısmına geçeceğim. Kitabın başında kızımız çalışmak zorunda kalıyor kendi doğum gününde bile. Ve normalde patronları bir restoranda çalışıyor ve işte bilmem kaçıncı katta patronları oturuyor ve her akşam o restoranın müdürü o patrona yemek götürüyor ve her hani ne olursa olsun o kaplar yenmiş bir şekilde geri geliyor. Patronu gören müdürden başka hiç kimse yok. Yani çalışanlar hiç bilmiyor patronun nasıl biri olduğunu. Sadece müdür ona yemek götürüyor ve getiriyor. Sonra bir olay oluyor, bir şey oluyor ve o yemeği bizim kızımızın götürmesi gerekiyor, akşam yemeğini. Ve ona diyorlar ki sakın işte içeri girme. Sadece yemeği götür, bırak ve al.
Şeyleri, kapları geri al, yani temiz olan tabak çanağı geri al diyorlar ona. Ama bir şekilde bizim kırmızı, yani <laughs> hikaye bu olması gerektiği gibi bizim kızımız patronla konuşmaya başlıyor ve patron ona bir dilek dilemesini söylüyor ve o dileği gerçekleştireceğini söylüyor. Ve sonra orada tabii başka muhabbetler de yapıyorlar ve patron böyle çok güzel cümleler kuruyor. Onların altını çizmişti hep kardeşim. Ben de okusaydım ben de çizerdim kendi kitabımda. Patronla kız sohbet ediyor ve ben o şeyde çok gerilmiştim. Öncesinde patronu bayağı bir anlatıyor ve ben şey dedim, böyle bir canavar mı çıkacak karşısına, bir doğaüstü bir şey mi çıkacak? Çünkü Murakami okurken ben hep böyle şeyler bekliyorum. Farklı bir şey mi çıkacak diye. Ama farklı bir şey çıkmıyor. Yani bir normal patron çıkıyor. Ve bu patron çıktıktan sonra da kızdan işte benden ne dilersen dile diyor kıza. Kız da bir şey diliyor ve sonra da o dileğinin kabul edildiğini öğreniyoruz. Ama dileğin ne olduğunu bilmiyoruz. Ve kitabın sonunda da sanırım işte Murakami ile konuşuyor bu karakter. Orada işte ona sen bir dilek dileseydin ve sadece işte tek bir dilek dileseydin ve o dilek kabul olsaydı ne olurdu diye soruyor. O da bilmiyorum, aklıma gelmiyor diyor. Yani Murakami'nin öyle dediğini varsayıyorum ben. O da diyor ki sen zaten bilmiyorsun çünkü sen zaten dilemişsin diyor ve kitap böyle bitiyor. Bir tane cümle vardı. Çok o beni böyle etkilemişti. İnsan ne dilerse dilesin eninde sonunda olduğu kişi kendisidir galiba, sanırım böyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde. Yani bu hani Murakami kitaplarında böyle oluyor genelde. Bir final büyük bir şey olmuyor. Orada mesela kızımızın ne dilediğini öğrenemiyoruz. Kızımızın dileğinin sonucunda ne olduğunu öğrenemiyoruz. O adamın nasıl bir adam olduğunu öğrenemiyoruz. Normal biri olup olmadığını öğrenemiyoruz. Hiçbir şey öğrenemiyoruz. Ama yine de ağızda bıraktığı tat çok güzel oluyor. Bu şekilde bu videoda iki tane Murakami'den bahsettim. Ve onların sırasını ördüm, öreceğim. Bir sonraki videoda da yine iki Murakami olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım aydınlanmışsınızdır. Murakami anlatmak birazcık zor. Murakami'yi anlamak da birazcık zor. Zaten genelde ya böyle anlayıp seviyorlar ya da anlamayıp seviyorlar. Ya da anlamayıp nefret ediyorlar. Ben seven kısmındayım ama nefret edenlere de bir şey demiyorum. Çünkü çok zor bir yazar. Garip bir yazar. O yüzden eğer video size çok saçma geldiyse bu yüzdendir. Sonraki videoda görüşmek üzere.